Şapka şeyde başta.
Her an, her saniye, her saatte.
Ya o kumanda var ya, altına yere yatıyor. Onu indirip kaldırıp bir şey mi? Ya sonra körüklüymüş yatırlar.
Kıymetli bu çok önemli.
Aşağı inmiş, gezin orada.
Ve Tekaddes Hazretleri gani gani rahmet eylesin. Kendisinin mekanını cennet eylesin. En sevdikleriyle haşreylesin inşallah. Babasına, sevdiklerine sabırların en güzelini, en yücesini nasip eylesin. Muhterem hazirun, akrabaları, komşuları. Kardeşimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Ümit ediyorum ki kendisinin de varsa hakları sevdiklerine, komşularına, yakınlarına helal etmiştir. Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için ve dahi bütün geçmişlerinin, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli Müslümanlar, ayakkabı değişimi olduğunu varsayıyoruz. Yanlış ayakkabı giyen varsa sahiplerine camiye bırakarak iade edelim. Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Bilmiyorum.